Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En büyük korkum karanlık. Karanlıkta kalmaktan çok korkarım ve nefret ederim. Bir kere korku evine gitmiştim. Yanımda abimler ve arkadaşlarım vardı. beş kişiydik. O günden sonra hiçbir karanlığa girmedim. Ta ki Absolut beni mutfağa kilitleyene kadar. Gecenin ikisinde falan böyle iki üç saat kalmıştım. Ondan sonra da hiçbir karanlığa girmedim. Allah'a şükür girmem de yani. Ya büyük ihtimal Berkay abidir yani, Zeitnot'tur. Eğer hani birini örne birini örne örnek aldığım kişi Zeitnot'tur, öyle diyeyim. Çünkü çok çalışkan bir insan ve çok başarılı bir insan. Kendisini birebir de tanıdığım için hani hem kişiliği olsun hem çalışma şekli, azmi olsun beni çok heveslendirmişti zamanında. Hala da heveslendiriyor. Zaten görüşüyoruz hala. O yüzden Berkay abi diyebilirim. En çok vakit harcadığım şey ne olabilir? Tabii ki League of Legends. Başka bir şey olamaz. Günün yarısından fazlasında oynuyorum zaten. Birilerini üzmemek için yalan söylerim sadece. Başka bir yalan söylediğim şey olmaz. Zaten kimseye yalan söyleyecek halim yok. Allah, beğenmediğim bir şey yok. Allah yaratmış, güzel de yaratmış ama burnu birazcık daha yapabilirmiş yani. Oraya çok bir özen göstermemiş gibi. Valla takımda Allah'a şükür herkes çok düzgün. Eli yüzü, eli yüzü düzgün insanlar ve davranışları da zaten hoşuma gidiyor. Aile gibiyiz. Ben yine genel menajerimiz Kuzey Çoruk diyorum. En önemli özellik sürekli gelişebilmesi gerekiyor. Gelişime açık olması gerekiyor. Yani birisi size bir şey, hani mesela koçunuz size bir şey dediğinizde o öyle değil böyle dememesi lazım yani. Ya imp- improve'laması lazım sürekli. Bir e-sporcu çalışkan olmalıdır. Demin dediğim gibi böyle gelişime açık olmalıdır. Kendini böyle kendini ben en iyisiyim veya ben oldum kafasında görmemesi lazım bence. En kötüsü bu. Kişiliği de düzgün olursa iyi olur tabii insansa. Malzuke. Kenzuke, Malzuke. Genelde evde ona öyle sesleniyoruz. Ben sevgi duygusuna sahip değilim arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey yok yani. Yükselme Ligi'ni kazandıktan sonra çok mutlu olmuştum. Bir de şey, ilk kardeşim doğduğunda çok mutlu olmuştum. Ha, bundan dört, yok. beş sene önceydi, evet. beş sene önceydi. İlk kardeşim doğduğunda çok mutlu olmuştum. Ben oyuncu olmak isterdim yani. O öyle özelliklere sahip olmak. Kıvanç Tatlıtuğ yeteneği olsa mesela. Ha, tipi olmasın, yeteneği olsun abi adam, yeter yani. O açıdan. Ben görünmezlik isterdim. Çünkü fena bir özellik abi, görünmezsin, düşünsene, seni görmüyorlar yani. Her şeyi yapabilirsin. Birazcık ofansif oldu bu ama ya bence çok sağlam bir yetenek yani görünmez olmak. Ben yaptığım hataları değiştirmek isterdim. Yani daha düzgün karar verme mekanizmasına sahip olmak isterdim. Abi ölüp dünyaya gelsem büyük ihtimal ne olmak isterdim? İtfaiye arabası olmak isterdim.
Neden abi?
Abi yangın söndürmek sarıyor. Mottom ne? Ya yaşıyoruz işte. Birisi plana uymayınca ben çok sinirleniyorum. Çünkü hani hani plana uymayıp daha iyi bir şey yapmak yerine adam sadece hani plana uymayıp tilt oluyorsa beni çok sinirlendiriyor. Sadece bu yani. Çünkü o, bu iş profesyonelse plana uyman gerekiyor veya yapılan bir şey varsa ona uyman gerekiyor takım olarak. Yani birisi tilt olup oyunu sattığında ben sinir krizi geçiririm yani o anda. Çok kötü olur hatta. Hiç düşünmedim böyle bir şey. Düşünmeye de gerek duymadım aslında. Ama Yani belki kısık gözlerle bakabilirim. Hatta bakmaya çalışayım. Klavye mouse kırmadım ama kulaklık parçaladığım oldu bir ara. Yani kulağımdan yani sinirlenmiştim bir an, kalktım bir anda kulaklık kafamdan dan diye düşmüştü. Yani çok da iyi kulaklıktı bu arada. Allah rahmet eylesin. Sonra da onu arkadaşa vermiştim kırıp. Yazık oldu biraz. Sonra çocuk çocuk kırılan kulaklığı gidip yaptı tek başına yani. Helal olsun. Abi birini tanımak istiyorsan ben genelde gözlerine bakarım. Eğer karşı cinsse. Yani öyle. Evet arkadaşlar, bu saçma soruları cevapladım. Yani çok da eğlenceliydi bence. Saçma soru cevaplamak çok sarıyor bana. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.